Herkese merhaba, ben Veysel ve bugün size on ilginç bilgi göstereceğim. İlk bilgimiz: ananaslar aslında meyve değildir ve tarlada büyür. İkinci bilgimiz: bütün sütler beyazdır fakat su aygırının sütü pembe renklidir. Üçüncü bilgimiz: mavi balinaların kalbi o kadar büyüktür ki bir insan atar damarları içerisinde rahatlıkla yüzebilir. Dördüncü bilgimiz: Kuzey Kore ile Finlandiya'yı ayıran tek ülke Rusya'dır. Altıncı bilgimiz: Duck Hunt aslında iki kişilik bir oy- oyundur. İkinci oyuncu ördeği kontrol eder. Altıncı bilgimiz: Plüton keşfedildiği tarihten itibaren bir kez bile güneşin etrafında tam tur dönmemiştir. Bu yüzden artık bir gezegen olarak kabul edilmiyor. Yedinci bilgimiz: Bal güneş görmediği sürece asla bozulmaz. Sekizinci bilgimiz: Mario blokları eliyle kırar, kafasıyla değil. Dokuzuncu bilgimiz: Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünecekti. Onuncu bilgimiz ve son bilgimiz: Kum taneleri mikroskopta aynı bu şekilde görünür. Ve bugün sizlere on ilginç bilgi videosu hazırladım. İnşallah beğenirsiniz ve kanalıma abone değilseniz abone olun. Ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.